Koronavirüsü nedeniyle liglere verilen arada transfer çalışmalarına hız veren Süper Lig ekipleri için birçok isim yazılıp çizilmeye devam ediyor. Özellikle ligin dört dev ekibi olan Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor için çokça isim zikredilirken kulüpler adımlarını tedbirli olarak atmayı istiyor. Virüs nedeniyle birçok gelirden mahrum kalan ekipler önümüzdeki dönemde futbolda beklenen ekonomik sorunlar nedeniyle bazı oyuncuları elden çıkarmak isterken yapılacak transferler için de ince eleyip sık dokuyor. Çalışmalarını bu yönde sürdüren ekiplerden Fenerbahçe'de bu sezon beklentilerin çok altında kalan ekiplerden Sarı Lacivertliler ilk yirmi altı haftalık periyotta topladığı kırk puanla yedinci sıraya yer alırken son yedilik mücadelesinde yalnızca üç puan alabilmişti. Önümüzdeki sezon sözleşmesi bitecek bazı isimlerle yollarını ayıracak yepyeni bir kadro ile mutlak şampiyonluk hedefleyen Sarı Lacivertlilerde bazı isimler için de teklifler gelmeye devam ediyor. Bu isimlerden biri de sezon başında Marsilya'dan altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadroya dahil edilen ve gösterdiği performansla her kesimin beğenisini kazanan Luiz Gustavo. Arap kulüplerinin gündeminde olan Brezilyalı yıldız için daha önce Fransız ekibi Lyon'da Sarı lacivertli yönetime teklifte bulunmuş ancak bu teklif Fenerbahçe cephesinde kabul görmemişti. Yaşanan tüm gelişmelerin ardından edinilen bilgilere göre Lyon Sportif Direktörü Juninho'nun Brezilya vatandaşı için yeni bir teklif yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Gustavo transferinde fazlasıyla ısrarlı olan Lyon Sportif Direktörü Juninho, orta sahadaki boşluğu tamamlayacak yeni bir oyuncu arıyor. Juninho, Brezilyalı vatandaşı Luiz Gustavo'ya göz dikti. İlk teklifi kabul görmeyen Juninho yeni bir teklifle Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Fransız basınında da günden güne Lyon'un Gustavo ile olan ilgisine dair haberler çıkmaya devam ediyor. Sarı lacivertler ise oyuncusunu satmak istemiyor. Gustavo Fenerbahçe'de görev aldığı yirmi iki maçta iki gol bir asist üretti. Derin Markaj kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.